Voleybol turnuvası oldu. Ben kesinlikle Acun Medya tutacaktım yani. Yani bu sefer başka bir şey tutmama imkanım yok diye düşünürken Acun Bey ödülü açıkladı. Ölümüne Acun Medyacıydım. Yemin ediyorum bak yani.
Ben de daha hiç kaybetmemiştim.
Kanıma şu kessinler Acun Medya yazıyor burada. O nebzeye gelmiştim çünkü gerçekten artık kaybetmek istemiyordum. Zaten ilk kaldırdım hemen. İlk dedi ki ödülü söylemeden önce.
Ağır gaflete düştüm.
Ondan sonra abi 20'yi duyunca
Acun Medya.
<laughs> Ekmeğinin peşindeydin değil mi?
ya hem ekmeğin peşinde bir de 20 bin lira iyi para şimdi.
<laughs>
Tabii ki de her zaman desteklediğim bir Acun Medya var. Karşıda rakip kim olursa olsun. Benim için fark etmiyor. Ben gelirken söyledim buraya. Acun Medya tutacağım dedim. Sonuna kadar da destekliyorum. Kaybetsem de sıkıntı yok. Ama Acun Bey, İrem abi yine şaşırtmadı bize. Mükemmel oynadılar. Lokumsları attılar içeri doğru.